Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle nasıl köpek eğitileceğini göstereceğim. Arkadaşlar bana bakmayın, aman tanrım. Bu bir arkadaşlar tuzak kapısıydı. Ona girmek istemeyiz tabii ki de. Arkadaşlar çok uzun zamandır video çekemiyorum. Evet, dediğim gibi yaz tatillerinde her hafta gelecek video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim buramda köpeklerim var. Nasıl köpek eğitiliyor onu merak ediyorsunuz. İlk önce arkadaşlar onları mesela ben mesela bilgisayarda böyle oluyor mu bilmiyorum. İlk arkadaşlar diyoruz, köpek yumurtası alıyoruz. Spawn wolf. Ondan sonra arkadaşlar kemik alıyoruz. Buraya bir tane köpek alıyoruz, yavru veya fark etmez. Ne alıyorsunuz? Bastırabilirsiniz de tim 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 yapabilirsiniz. Tim yapınca daha hızlı olur arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi standart yapınca ayağa kalkıyor, sit deyince oturuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada köpeklerim var. Hepsi bana bakıyor. Eğer arkadaşlar böyle standart dediğiniz ayağa kalkıyor, ayakta oturursa arkadaşlar çok uzak bir yere gittiniz. O kadar uzak bir yere gittiniz ki diyelim. Yani o kadar uzak bir yere gittiniz ki köpeğin sizinle geliyor. Tabi bu da bir baş belası oluyor. İğrenç bir baş belası hem de. Bunu yapmak istemezseniz arkadaşlar. Ve her bok yapmak istiyor arkadaşlar. Bunu yapmak istemezseniz tabii ki de biliyorum. O yüzden arkadaşlar sitte kalması daha güzel olur. Öldüren şunu yatırınca köpeğimiz var zaten. Arkadaşlar benim şeyim bir anne 4 tane yavru. Ölmek de. Bir de arkadaşlar büyük olunca 5 tane ok, küçük olunca 2 tane ok oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nerede annemiz? Vay, kaç tane büyük yaptım lan ben öyle. Arkadaşlar bunlar büyüyebiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunlar büyüyebiliyor. Onu söylemeyi unuttuk. Büyüyebiliyor ve çatı katını yaparsanız daha güzel olur. Böyle bir evi yapmanızı dilerim. Ben iyiyim hemen arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.